Sevgili Mervecik, bugün on dokuz Ocak iki bin on üç e, Kubbe İstanbul'dayız. Düğün hazırlığımızı yaptık. Buranın da güzel ziyafet satış prensesi <laughs> olarak HulyaWedding'le ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Sağ olsun abi. <laughs>
Şimdiye kadar burada bir sürü organizasyon yaptık. Ee, sizlerle olan işbirliğimiz, ekip takım çalışmamız, bunlarla ilgili senin düşüncelerin bizim için çok önemli.
Ee, ben zaten sana abi diyorum artık. Osman abi. Herkesin abisi. Bütün evlenen çiftlerin abisi. Ee, mekanla uyumu, e, yaptığı jestler, çiftlerle uyumu, bize geri dönüşler. E, her şeyden zaten hani herkes çok memnun olduğu için biz zaten seninle çalışmaktan çok mutluyuz. E, uyumun, elektriğin, yaptığın dediğim gibi jestlerin bize olsun, e, misafirlere olsun, e, çalışma prensiplerin, ekibin, e, titizliğin. Bizim hiç arkada zaten gözümüz hiçbir zaman kalmıyor. Ee, ne istersek zaten her zaman sen bizim yanımızda oluyorsun. Ee, o yüzden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Tabii bizim için de bunları senden duymak çok önemli. Ama sen de hakikaten burada ben de müşterilerimizden alıyorum. Merve inanılmaz e, geline damatların yardımcısı, yani gönüllü asistanı, süpersin.
Sağ olsun. <laughs>
E, başarıların hep böyle olmasını istiyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah hep beraber.
İnşallah. Sağ ol, var ol.